Herkese merhabalar. Arkadaşlar, bu videomda malum karantina dönemindeyiz. Malum salgın hastalık sebebiyle evde bulunuyoruz ve birçok iş yeri de kapalı ve bizim için en temel ihtiyaçlardan biri de olan kuaförler, berberler maalesef şu an kapalı. Ve bu sürecin ne kadar süreceğiyle alakalı da herhangi bir net bir bilgi maalesef yok. Umarım kısa zamanda bu olumsuz durum biter ve hayat normale döner. İşte tam da bu zamanda artık evimizde tıraş makinesine gerçekten ihtiyaç var, bulunuyor. Bir tıraş makinesi alacağımız zaman nelere dikkat etmeliyiz? En önemli kriterler nelerdir? Bu çok önemli. Çünkü şu anda her şeyi internet üzerinden almaya dikkat ediyoruz. Almak da zorundayız. Tabii alacağımız üründe ne gibi kriterlerin olması gerektiğini de bilerek almamız lazım. Pişman olma durumumuz da mümkün olabiliyor. Kullanan birinin deneyimleri üzerinden size nasıl bir makine almanız gerektiğiyle alakalı kriterleri kısaca özetlemek istiyorum arkadaşlar. İnternet sitelerini açtığımızda o kadar fazla seçenek ve özellik çıkıyor ki yani hangisi bizim işimize yarayacak, hangisi bizim pratiğimize yarayacak, bununla alakalı net bir deneyim de yok. YouTube'da da bu şekilde net bir bilgi de göremedim arkadaşlar. O yüzden böyle bir video hazırlama gereği duydum. Umarım faydalı olur. Anlatacağım kriterleri gene benim kullanmakta olduğum tıraş makinesi üzerinden yapacağım arkadaşlar. O yüzden öncelikle hemen bunu bir çıkartayım. Hemen birinci kriterlerden birini hemen sizinle paylaşayım. Böyle bir muhafaza çantasının olması da aslında çok önemli bir nokta arkadaşlar. Şu şekilde yapayım. Gördüğünüz gibi Raks marka bir elektrikli tıraş makinesi. Bu kullanım kılavuzu vesaire. Yanlış hatırlamıyorsam 2015, yani 5 sene önce falan almıştım. Şu aparatları, bunları teker teker size göstereceğim. Bu da kesimde, saç kesiminde yararlı olması için kullanılan bir tarak ve makasımız var gene. Ve yanında bir de ekstra yağ var. Yağ da bitmek üzere artık. Ben ama farklı bir şey kullanıyorum. Onu da size söyleyeceğim bakımıyla alakalı. Ne yapmamız gerektiğiyle alakalı. Evet, ürün bu arkadaşlar. Temizleme fırçası var. Onu da unutmayalım. Evet, ürünümüz bu. Hemen fişini bir bağlayalım. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu. Bu şarjlı bir ürün değil arkadaşlar. Tek düğmeli ve şuradan ayarları var. Şu şekilde bir keseceği saç miktarını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ve uzunluğunu da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bununla hem saç hem sakal kesilebiliyor. Şimdi birinci kriter olarak size gördüğünüz gibi bir muhafaza kutusunun, aparatının olmasından bahsettim. Bu çok önemli. Yoksa o zaman diğer aparatları vesaire muhafaza etmek zor oluyor. Buna dikkat edin ya da kendiniz buna göre bir muhafaza kabı ayarlayacaksınız. İkinci olarak en önemli meselelerden bir tanesi Ürün şarjlı mı olacak, elektrikli mi olacak? Şarjlı ürünler arkadaşlar en son artık çaresiz kaldığınızda kullanmak üzere geliştirilen ürünler olduğu için şarjlı ürünlerin güçleri zayıftır arkadaşlar. Şimdi burada bir watt kriteri var. Özellikle 10 wattın altına düşmemeniz gerekiyor. Yani 12 watt, 15 watt civarında bir güçte olması lazım ki şu bıçaklar sağa sola giderken, zikzak yaparken sizin saçınızı ve sakalınızı rahat kesebilsin. Özellikle ben dikkat ediyorum. Birçok ürüne gene tekrar baktım bu videoyu yapmadan önce öyle bir araştırma yaptım. Herkes işte saç çekiyor, sakal çekiyor, kesmiyor işte vesaire diye buna benzer yorumlar yapmış. Tabii ki böyle olacak. Çünkü sen eğer watt güç değerini düşük alırsan yapacağı başka bir şey yok. Çünkü yaş ilerledikçe arkadaşlar saçlarımız ve sakallarımız sertleşir. Sertleşen ve çoğalan saç ve sakalı ancak güçlü bir makineyle kesebilirsin. O yüzden şarjlılarla bunu yapmak çok zordur. Özellikle birinci tercihiniz uzun kablolu bir makine olmalı. Zaten kuaför ve berberler de genelde elektrikli tercih ederler. Kaldı ki şarjlıların bir vakit sonra içlerindeki pil de performans düşüklüğüne sebep olacak. Çünkü pil artık kendi performansını koruyamayacaktır. Bu sebeple alacağınız üründe ilk önce watt gücünün en az 10 ve üzerinde olmasına dikkat edin. Bu ürün 12 watt değerinde bir güç üretiyor ve o şekilde çalışıyor. Hemen şöyle bir çalıştıralım. Şu anda titreşimini şöyle yaklaştırayım. Bu ikinci kriterimizden sonra üçüncü kriter olarak bu tür ürünleri evde kullanacağımız için sesinin de düşük ve stabil olması gerekiyor. Bunun da ses oranı gerçekten herhangi bir şekilde rahatsız edici bir seviyede değil. O da sizin kriterlerinizden bir tanesi olmasına dikkat edin. Ve daha sonraki bir kriter ise arkadaşlar tutma, kavislendirme. Bakın şu şekilde ergonomik bir tutuş şekli. Bunu mesela kendiniz de kullanabilirsiniz. Şu şekilde tutarak yukarıya doğru mesela işte tıraşınızı yaparken ya da şu şekilde tutarak başka birini tıraş etme konusunda kullanabilirsiniz. O yüzden tutma şekli de çok önemli. Ona da dikkat edin. Düz olanlar çok faydalı değil arkadaşlar. Ben yani onları da şöyle görme imkanım oldu. Şu şekilde size konfor vermiyor. Yani buradaki kullanım şekli çok daha güzel. Ve en önemli kriterlerden bir tanesi de biz bunu ancak şu şekilde sakal tıraşında kullanabiliriz. Hani sıfıra vurma anlamında. Ama bunun yanında birçok aparat gelmiş. Bu aparatlar da çok önemli. Şöyle çıkartayım. 12 tane aparat var arkadaşlar. Şu muhafaza aparatı. 12 tane aparat var. Ve bunların kalitesi de ahım şahım olmasa da gerçekten iyi. Ve tam sert de değil, tam yumuşak da değil. Ve şurada da üstünde de aynı şekilde gene numaralarını yazmış bulunuyor. Bu şekilde buradan uygun olan saç uzunluğunu veya da sakal uzunluğunu belirlemek için buradan takabiliyorsunuz. Hemen size göstermek için şu şekilde takayım. Takması da ve çıkartması da kolay.
Şu şekilde tırnağı var. Tırnağını geçiriyorsunuz ve şu anda tamamen muhafaza edilmiş durumda. Şuradan saç kesim miktarını da ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan da voltaj güç ayarını ayarlayarak kesim yapabilirsiniz arkadaşlar. Örnek verecek olursak bir subay tıraşı, normal bir saç tıraşında kullanılacak olan aparat 7 numara ya da 6 numara ideal oluyor arkadaşlar. Ve bu şekilde çalıştırıp düğmesi de burada. Evet, gördüğünüz gibi şu an çalışmaya başladı. İstiyorsanız şu şekilde aile sakinlerini tıraş işlemini yapabilirsiniz. Buradan ayarları mevcut. Bu şekilde kullanım mümkün. Şimdi özellikle buradaki voltaj ayarı ne işe yaradığını sizinle paylaşmak istiyorum. Sakal ve saçları sert olan, çok gür olanlar buradaki seviyeyi en üst seviyeye kadar çıkartabilir. Çünkü kesme durumu zorlaşacaktır. Bu sebeple çekme vesaire yaşamamak için buradaki ayarı yükseltmeniz gerekiyor. Ama onun dışında 8 yaş ve altındaki çocuklarda yapacağınız tıraşlarda ise buradaki güç ayarını da düşürmeniz gerekiyor. Çünkü saç daha ince ve kolay kesilebilecek yapıda olduğu için makine zorlanmayacaktır. Bu sebeple de buradaki voltaj ayarını düşürebilirsiniz. En önemli ayarlar bunlar. Genelde de zaten buna benzer ayarlar diğer şu anda piyasada satılan ürünlerde de var. Bir de arkadaşlar bunu yağlama anlamında artık içinde gelen orijinal yağ bitti. Onun yerine şunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. WD-40 tarzı bir yağlayıcı sprey kullanarak da yağlamasını yapabilirsiniz. Bunu da size hatırlatayım. Alacağınız ürünlerde bu şekilde aparatların olmasına da dikkat edin. Burada aslında yeterli olan rakam 3 ya da 4 tane. Yani 7-8'den bir tane olsa, 5-6'dan bir tane olsa, 4-3'ten de bir tane olsa bu şekilde yeterli olabilirdi. Ama burada takım olarak verilmiş. Hemen hemen buna benzer bir ürünü şu anda 70 ile 100-150 arasındaki fiyatlarda satılan ürünler var. Dediğim kriterlerde bu şekilde ürünleri almak mümkün arkadaşlar. Tabi daha iyileri de var. 250-300 liranın üzerinde 500 lira, 1000 liraya kadar fiyatların arttığını da gördüm. Ya onlara da artık bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Hani alım gücünüzle alakalı. Tabi daha güzel, daha ergonomik ve daha kullanışlı olabilirler. Ama benim için hem kullanışlı hem de fiyat olarak da beni zorlamayacak bir ürün olarak bunu tercih etmiştim. Aynı şekilde siz de bu özelliklerde ürünleri almaya dikkat edin. Son olarak şuna da değinmek istiyorum. Bu saç tıraşı, sakal tıraşı ne olursa olsun bir el marifetiyle yapıldığı için deneyime ihtiyaç var. Belki ilk seferinde, ilk denemelerde tam istenilen bir konfor elde edemeyebiliriz ama Bu deneyim elde edildikçe gelişecek bir iştir. Ben de deneye deneye biraz kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Tabii ki çok iyi yapamam. Tabii ki bir berber kadar, bir kuafördeki görevli arkadaş kadar tabii ki iyi yapamam. Ama şu zaruri hallerde özellikle kendi ihtiyacımızı karşılamak anlamında ben geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Aynı şekilde siz de aynı süreçlerden geçeceksiniz. İşin farklı bir boyutu da hijyen boyutu. Bu makine sadece size özel olacağı için başka kişiler için de kullanılan bir makineyi kullanmamış olacaksınız. Bu da güzel bir izolasyon yöntemi olarak değerlendirilebilir. Son olarak merak ettiğiniz bir konu varsa yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.